Şu an çalışıyor mu?
Öbürünü yap, öbürünü yap.
Ha, çalışıyormuş tamam. Ha, çalışıyor şu an.
Oyuna giremiyorum.
Nasıl giremiyor? Çiçekleri giremiyor.
Yiğit, bence o şeyle alakalı. Senin yaptığın şeyle alakalı. Şu an çalışıyor mu?
Evet çalışıyor hadi.
Beni duyuyor mu?
Evet.
Bekle Yiğit o zaman. Şimdi dur dur. Hep çıkıyor Yiğit, olmuyor ben. Bir daha deneyeyim. Ol. Şimdi. Başlıyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi nasıl hemen zengin olursun onu göstereceğim. Öncelikle küçük bir evde başlayıp halı istiyorum ama halım yok. O yüzden gidip hem marketten bir şey alacağım. Daha yeni taşındım. Evet, evimi nasıl buluyorsunuz? Hemen gidelim. Of, çok yorucu bir gündü ya. Akşam da oluyor ya. Pi. Şimdi uy, tamamdır, boşver, akşam oldu. Zaten güvenli. Hemen bakalım. Ürünler satıyor mu bu yeni köyde? Bakalım. Abi abi.
Hı. Efendim.
Ürünler altmış dörtlüğüne kadar.
Hmm. <laughs> otuz bir zümrüt.
Abi. Abi ben sadece üç tane alsam.
Ee, üç tane alsan ee, beş zümrüt.
Abi niye bu kadar pahalı?
Bilmiyorum ki zam geldi Erdoğan ya.
O Erdoğan ben. Neyse tamam arkadaşlar, şimdi hemen bankadan borç alıp hemen bu ürünleri almaya gidiyoruz. Herobrine görmeden önce akşam oluyor. Aya bakın, ağam tövbe estağfurullah. Merhaba banka, banka nerede?
Evet.
Bir dakika şöyle ne kadar param var ona bakayım. Abi şurada param varmış la, alabilirim.
Ben keriz olduğum için bunları alıp bankadan borç almaya gideceğim. Evet arkadaşlar, bankadan nasıl borç alınır onu göstereceğim size. YouTuber olmaya karar verdiğimiz otistik video asla alakası yok. Otistik insanlara dalga geçmek istemiyoruz. O yüzden sadece otistik diyoruz. Evet arkadaşlar, biz hemen yemek almaya gidelim. O gülen de kim var? Tövbe tövbe. Herobrine gelmiş sanki.
Hmm.
<laughs> Merhaba lan. Abi abi pardon pardon. Para var mı para?
Yok.
Nasıl yok? Banka değil misin?
E, fakir bankası.
Ne, ne veriyorsun?
Hmm, toprak verir. Hem de çimli.
Abi bir tane versene.
Toprak mı?
Evet.
altmış dört tane vereyim mi?
Ver ver.
altmış dört tane.
Aynen.
otuz bir tane iyidir.
otuz bir olsun.
otuz bir tane ver.
Abi ya.
Allah dur atamadım oğlum. Dur şuraya.
Abi atar mısın?
Bekleyin şuraya şuraya. Heh. otuz bir tane gönderiyorum. Patlatıyorum. otuz iki oldu boş ver. Ha. Al. Hadi hadi. S G. Hadi kardeş.
Tövbe tövbe ya. otuz iki toprak borç aldık. O burası nereymiş? Banka. E, abi. Ne görüyor orada ben?
Banka.
Hı.
Geldim ben buradaki bütün şeyleri e, işletiyorum.
Abi ne yapıyorsun? Sen, sen kimsin?
Ben buradaki buradaki bütün şeyi buradaki bütün her şeyi işletiyorum dostum, her yere.
Abi ya ben yok ben uyuyacağım. Yok abi ben şimdi nasıl zengin olur onu göstereceğim. Gözümüzü kapatsak kalır. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl bankadan borç alın onu göstereceğim. Hemen nasıl borç alacağınızı göstereyim. Hemen başlıyoruz. Zengin, bu sefer bu sefer zengin bankasına gideceğiz. Çünkü bir dakika, buna ben bir yardımcı olayım. Fakir fakir. Aynen. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Abi bir yerde kamera var ya. Merhaba merhaba. Elinde niye çim bloğu tutuyorsun?
Hı?
O çim bloğu ne?
Şimdi ama ee, ben her yere işletiyorum. Söyleyeceğim mi? Abim mi?
Evet.
Evet, bir tane <laughs> arkadaşımız geldi.
Ee, şey bu
Sen yiyeceğim mi beni zannediyor?
abi Allah razı olsun, ben bir şey yemeyeceğim. Hadi devam edelim.
Hadi şu an
<laughs> Abi ben borç almak istiyorum ya. Borç borç.
bankada altmış dört tane altın var.
Borç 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 borç. Borç.
Al hepsini al.
Altın istemiyorum, ben zümrüt istiyorum.
Hepsini.
Zümrüt. Zümrüt.
Zümrüt yok.
Nasıl zümrüt yok? Be, be, ne kadar?
Ya zümrüt yok. Bankadan al o zaman. Hadi.
Bakalım ne kadar zümrüt var.
Ya zümrüt bir sürü var da.
Daha kolay geriliyor mu la?
Bu ne acaba ya?
Evet. Nasıl zümrüt yok yani, nasıl zümrüt yok, nasıl zümrüt yok.
Kankacığım zümrüt orada git al işte bak para ya. Yani
Borç alacağız, adam bize bedava zümrüt veriyor. Oğlum ben bu şansı kaçırmam. Bu şansı kaçırmam.
ne diyor oğlum? Ben buradaki her yeri yaşatıyorum. Ayık ol bak haberin olsun.
Hemen şunu çalak da kimse fark etmeden.
Geliyorum şu an oradayım bak.
Ee, abi abi ben bank param vardı da alabilir miyim?
Ee, al.
Kameralar beni görmüyor değil mi?
Gelmiyor gelmiyor.
Evet, iyi. Polis ne zaman gelir?
Polis mi? Beş gün sonra.
Evet tamam süper o zaman. O zaman sen şu odaya gir abi, orada çok güzel bir şey var.
Ve altına kaplayacağım kardeşim. Kardeşim ne yapıyorsun? Şimdi altın yaptım.
Bir abi.
Abi beni burada sıkıştırma kardeşim.
Gerizekalı abi. Abi bari bu her yeri taş yapacağınızı bari orayı da elmas yapsaydınız. Ki ayağım üşüyor. Evet abi sıkıştırıp gelebiliyor mu? Tamam gelebiliyor, gerizekalı biraz. Şunu hepsini al.
Hepsini alabiliyorsun ki zaten kahve.
Sus. Abi senin sesin geliyor ya. <clears throat> Evet arkadaşlar böyle hemen kolay bir şekilde zengin olup e, bütün zümrütleri alıp köylere takas edebilirsiniz. Şimdi artık ben zenginlik işinde yaşayacağım.
Evet gel bakayım e, zengin kimmiş göstereyim sana.
Abi kaçmamız lazım. Şu zümrütleri de alayım. Çok yazık. Ama abi kaçmış. Siktir.
Hadi bakayım kardeş.
Abi
Elmas yapalım bakalım aynen. Oradan kaç bakayım.
hemen bu abi hemen hemen abimize bir tane kılıç alalım. Lan askerler var doğru. Bu buradan e, eyvah bu şimdi o kılıcını almasın.
Marketçi abi de kardeş.
Abi bir şey alma, çalmadım. Al sana zümrütünü verdim.
<laughs> Ver lan zümrütleri.
Al abi. Hakkındır abi. Al abi. Abi benim
Kardeşim gel burada bir şeyler alalım. Hadi hadi. Halı alabilirsin şimdi hadi. Hadi.
doğru da abi halı alayım ben.
Halı al lan halı halı.
Al abi bütün param senindir.
O halı değil bu arada abi.
Yündür abi boş ver.
Hadi koy bakayım. Tut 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 aynen.
Paramı geri ver abi, bu kadar yeter.
Aynen.
Evet hemen bankaya gidip şakasına şey yapmaya gideceğim. Evet arkadaşlar bakın. Ee, şey ben kılıçlı girmiyorum ha sakın. Asla kılıçlı girmeyeceğim. Aha gerizekalı oldu. Bu ne lan? Evet artık bütün banka benimdir. Güven Çelik öldü mü? Böyle, böylece videomuzun sonuna geliyoruz.
Bir dakika Yiğit
Evet arkadaşlar nasıl zengin olursunuz onu gösterdim bugün. Şimdi nasıl daha çok zengin olursun onu göstereceğim. Öncelikle koyun çalıp bebek olmasına dikkat edin.
Niye patladı? Evet arkadaşlar, intikamı aldık arkadaşlar. Şimdi kılıçlarını falan da alalım. Eşyalarını alalım gördüğünüz gibi. Kılıçlarını falan her şeyini aldık.